Yaşayıp gitmekte olduğumuz şu hayatın kökeninde neler varmış? Buyurun ona bakalım. Hayat sözcüğü Arapça hayya, canlı, yaşayan anlamındaki sözcükten oluşmuş. İbranice'deki hay ve hayah sözcükleriyle de eş kökenli. Tabii burada İbranice'deki hay veya hayah kökeni hangi başka sözcüğe yol açmış olabilir? Hayvan. Onu da yaşayan canlı olarak düşünmüşler. Son derece mantıklı. Enteresan şekilde önemli bir ad da bu kökenden oluşmuş. Havva. Bildiğimiz Adem'in eşi. Bu ad da İbranice'deki Hayyah kökeninden ortaya çıkmış. Onu da yaşayan canlı anlamında yine. Gördüğünüz gibi köken, etimoloji anlamında da hayatta insanıyla, hayvanıyla hemen hemen aynı geçmişlere sahibiz.